Ben bir Haziran günü Ankara'da doğdum ve Ankara'yı sel bastı o gün. Annem anlatır, Sıhhiye'deki evimiz bodrum katındaymış. Yağmur boşanıp da dere taşınca benim için hazırlanan bütün zıbınlar, kundaklar, yatak, yorgan selde gitmiş. Ben çocuk yaştayken o öfkeli dere hala evimizin önü sıra akardı. Sonradan üzeri kapatıldı, çamurlu sularının yerine önce pazar, sonra otopark yapıldı. Ankaralılar bilir, Ankara bir dereler kentidir. Sadece semt isimlerine bakarak bile anlarsınız bunu. Bülbülderesi'nden, Kavaklıdere'den, Dikmenderesi'nden, Bentderesi'nden, Hoşdere'den. Derler ki Ankaralılar şehirde gezinirken 20 derenin üzerinden geçerler de fark etmezler. Çünkü hepsi yatağına gömülmüştür. Asfaltın Altında Dereler Var belgeselini izlerseniz görürsünüz. Dereler zamanla onları yatağına diri diri gömen insanoğlundan intikamını acı almıştır. Kendimi bilmeden tanık olduğum o ilk çamurlu baskının üzerinden 60 yıl geçti. Aylardan yine Haziran ve uzaktaki şehrim yine öfkeli derelerin intikam saldırısı altında. Hafta sonu seller götürdü Ankara'yı. Sular itildikleri yeraltından hortlayarak yeryüzüne çıktı. Onların öfkesini emip göğsünde yumuşatacak ağaçlar da kesildiğinden ne var ne yoksa önlerine katarak şehirde bir tur attılar. Sonunda ölüler, yaralılar, yeni doğmuşların zıbınlarıyla alt geçitlere yığıldılar. Ne jandarma arama işe yaradı, ne devasa su tankları. Anadolu'nun birçok yerinde görüyoruz aynı manzaraları. Arazi hırsıyla, inşaat arsızlığıyla, rant hesabıyla yataklarına gömülen derelerin korkunç intikamını. Ne geniş mazgallar çözer sorunu, ne yeni itfaiye ekipleri. Tek bir çaremiz var. Derelerin özgürleşmesi. Onlar sırtlarına binen beton ormanından kurtulup yeniden yataklarına kavuşmadan biz huzura kavuşamayacağız belli.